Ortaya bastım da.
Tamam bastıysan çekil. Tam, tam kurt la. Kurttan farkı ne şunun?
Hiçbir farkı yok abi.
Yani? Hadi. Kız zilli. Kanka ne kadar yüksek la. Maşallah.
He?
Evet arkadaşlar. Milletinkiler kangal ha bizim bunlar kırma. Gel. Gel kızım gel gel gel. Gel bakayım gel. Gel lan gel gel. Dur lan dur. Ha şimdi bana dönecek biliyor musun? Dur kız.
Hı.
Ha şimdi oldu mu kardeş?
Oo, on numara abi.
Oldu ben sana görüşe kurbanım şimdi
Şu gelmiyor şu da gelse. Daha bu eşekler bir buçuk yaşında. 18 aylık.
Gelecek sene kışa rakip ayarla bunu.
He?
Kışa rakip ayarla.
En iyini kaldırayım da bak.
Evet.
Gel bakayım gel.
Hüsnü Takçı.
Tugay bak bakayım. Tugay aynı şila değil mi bu?
Çok benziyor abi.
Aynı aynı şila.
Aman.
Aynı babaannesi bu var ya.
Baksana gözleri yuvasında dönüyor.
Aynı aynı aynı. Aynı babaannesi.
Vay. Paylaştığı kurtlar tutmaz bunlar.
Ah zilli seni. Ah zilli seni.
Bunlar kopar.
Ah zilli seni.
Bunlar kopoy abi.
Aynen.
Aynı rebene çekmişsin. Aynı.
Bunlar kopar. Bunların önü de dar zaten.
Gel bakayım gel.
He canım bunlar kurt murt çıkamaz.
Gel gel.
Öğüdü kurt çıkamaz.
Yok.
Gel bakayım gel. Aynı babaannesi. Aynı.
Hayırlaşır değil mi lan?
Daha nettin ki.